Kaskı takıyorum ama değil mi?
Takıyorum başkanım.
Takmayan arkadaşlarınız duyarım ben. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol, senden ne var ne yok?
Hamdolsun, şükür Allah'ımıza.
Nasıl durumlar?
Gayet güzel.
Antalya tarafına gitmeniz gerekirse o işlerle ilgili bir şekilde amirlerinizle bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Güne Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün Oba şantiyesinde başladık. Orada incelemelerimizi yaptık. Araç tamirhanemizi ve içeride yapılan işlemleri takip ettik. Arkasından aktarma istasyonuna, depolama kısmımıza, daha sonra obada orman alanında planlanan yeni şantiyemiz için olan bölgeye geçtik. Oralarda incelemelerde bulunduk. Konaklı ve Payarlarla günü tamamlıyoruz. Burada çalışanlarımızın dertlerini dinledik, notlarımızı kaydettik ve en iyi çalışma şartlarını oluşturmak üzere zaten devam eden çalışmalarımıza bunları da ekledik.